Merhabalar. Dersimizin konusu Bayati Araban terkibi. Hemen örnek eserlerle başlayalım. Birinci örnek eserimiz Gazi Giray Han'a ait Ağır Muhammes usulünde Bayati Araban Peşrev. Peşrev'in birinci hanesine Gerdaniye perdesinden Muhayyer perdesine bağlanarak başlanmış. Muhayyer perdesinde kalışlardan sonra Sümbüle perdesi alınmış, ardından Neva perdesine Hicaz edası ile bir iniş yapılmış. Aynı seslerle Muhayyer perdesine kadar çıkılmış. Çargah perdesine Nikriz edası ile bir inişten sonra tekrar Neva perdesi yakalanmış. Ardından yine Muhayyer perdesi tutulmuş. Sümbüle perdesiyle Gerdaniye perdesine bir anda atlanmış. Muhayyer perdesi tekrar yakalanmış. Tekrar Sümbüle perdesi alınarak Neva perdesine Hicazlı inilmiş. Aynı seyir hareketine devam edilmiş. Çargah perdesine Nikriz edası ile bir iniş yapılmış. Ardından Neva perdesinde Hicazlı bir kalış yapılmış. Tekrar Neva perdesi yakalanmış. Neva perdesi etrafında, Neva perdesi üzerindeki Hicaz seslerinde dolaşılmaya devam edilmiş. Gerdaniye perdesi yakalanmış. Bu perde üzerinde tekrar bir kalıştan sonra yine Neva perdesine gelinmiş. Neva perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra çargah perdesinde Nikriz edası ile bir kalış yapılmış. Acem ve Hüseyni perdeleri kullanılarak seyre devam edilmiş. Muhayyer perdesine kadar çıkılmış. Neva perdesine inilmiş. Ardından çargah perdesine inildikten sonra Neva perdesi tekrar yakalanmış. Yine Hüseyni ve Acem perdeleri kullanılarak bu defa Segah perdesine kadar inilmiş. Ardından Dügah perdesine gelinmiş. Irak ve Neva perdeleri arasında dolaşıldıktan sonra tekrar Dügah perdesine gelinmiş. Seyir Aşiran perdesine kadar genişletilmiş. Ardından Rast perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesi kullanılarak Neva'da bir kalış yapıldıktan sonra tam perdelerle önce Segah sonra Dügah perdesine gelinmiş. En sonunda Dügah perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Hacı Sadullah Ağa'ya ait Ağır Sengin Semai usulünde Bayati Araban Ağır Semai. Ağır Semai'ye Gerdaniye perdesinden Muhayyer perdesine bağlanarak başlanmış. Muhayyer perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra Sümbüle perdesi alınarak Gerdaniye perdesine inilmiş, ardından Tiz Çargah perdesi yakalanmış. Aynı perdeler kullanılarak bu defa Neva perdesine Hicazlı bir iniş yapılmış, tekrar Sümbüle perdesine çıkılmış, ardından Muhayyer perdesi tekrar yakalanmış. Aynı perdelerle aynı seyir hareketine devam edilmiş, tekrar Muhayyer perdesi yakalanmış, Sümbüle perdesine kadar çıkılmış, yine Muhayyer perdesi yakalanmış, Gerdaniye perdesine bir inişten sonra bir anda Tiz Çargah perdesi yakalanmış ve yine Neva perdesine Hicazlı inilmiş. Aynı perdelerle dolaşıldıktan sonra bu defa çargah perdesine Nikriz edası ile bir iniş yapılmış, bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Acem ve Hüseyni perdeleri alınarak Neva perdesi etrafında seyre devam edilmiş, Sümbüle perdesine kadar çıkılmış, aynı perdelerin yanına bir de Segah perdesi alınarak Dügah perdesine inilmiş.
Bir anda Acem perdesi yakalanarak Neva'ya gelinmiş ve en sonunda dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Kanuni Ethem Efendi'ye ait Bayati Araban Saz Semai'ne bakalım. Saz Semai'ne dügah gerdani atlamasıyla başlanmış. Eviç perdesiyle birlikte muayyer perdesine, eviç perdesi alındıktan sonra muayyer perdesine, oradan sümbüle perdesine kadar çıkılmış. Gerdaniye perdesine kalındıktan sonra Neva'ya Hicazlı inilmiş. Ardından Nikriz edası ile çargahta bir kalıştan sonra tekrar muhayyer perdesine çıkılmış. Sümbüle perdesiyle muhayyer perdesine bir kalış yapılmış. Gerdaniye'den muhayyer perdesine çıkıldıktan sonra sümbüle perdesi alınarak tekrar gerdaniye inilmiş, tiz çargah perdesine kadar çıkılmış. Aynı perdelerle Neva'ya Hicaz edasıyla inilmiş. Bir anda muhayyer perdesi yakalanmış. Neva'ya tekrar Hicazlı bir inişten sonra hemen ardından Acem ve Hüseyni perdeleri kullanılarak dügah perdesine tam perdelerle inilmiş. Acem Hüseyni perdeleri kullanılarak Neva perdesi etrafında seyre devam edildikten sonra Rast perdesine kadar gelinmiş ve tekrar Acem perdesi yakalanmış. Bayati edasıyla seyre devam edilmiş. En sonunda yine Acem ve Hüseyni perdeleri alınarak dügah perdesine gelinmiş ve orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Kandıra yöresine ait Nim Sofyan usulünde Bayati Araban Türkü. Türkiye Irak Rast perdeleriyle dügah perdesine bağlanarak başlanmış. Ardından hemen Gerdaniye perdesi yakalanmış. Gerdaniye perdesinde kalışlardan sonra Neva'ya Hicazlı bir iniş yapılmış. Neva perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra Hüseyni perdesiyle Segah perdesine gelinmiş. Oradan dügah perdesine inilmiş. Tekrar Neva perdesi yakalanmış. Bir anda Gerdaniye perdesine çıkıldıktan sonra yine Hüseyni perdesiyle çargah perdesine gelinmiş. Aynı perdelerle en sonunda dügah perdesine gelinerek orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Urfa yöresine ait Semai usulünde Bayati Araban Türkü. Türkiye Eviç Gerdaniye perdeleriyle başlanmış. Muayyer perdesinden Sümbüle perdesine çıkıldıktan sonra Gerdaniye perdesi etrafında dolaşılmış ve Neva perdesine Hicazlı inilmiş. Ardından Muayyer perdesi yakalanmış. Yine Sümbüle perdesi kullanılarak bu defa çargaha Nikriz edası ile bir inişten sonra hemen ardından Acem ve Hüseyni perdeleri kullanılarak tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş. İlk iki satırdaki seyir tekrar edildikten sonra en sonunda dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Söğüt yöresine ait Aksak usulünde Bayati Araban Türkü. Türkiye muayyer perdesinden başlanmış. Sümbüle perdesine alınarak Neva perdesine Hicazlı bir iniş yapılmış. Neva perdesi üzerinde sürekli Hicazlı kalışlardan sonra dügah perdesine segah perdesiyle gelinmiş ve bir anda Acem perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesi de katılarak seyre devam edilmiş. Neva'da bir kalış yapılmış. Çargah perdesine, oradan segah perdesiyle dügah perdesine inilerek cümle bitirilmiş. Bayati Araban terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Nasır Dede terkibin seyri için Hüzzam ile başladığını ve Bayati ile karara vardığını yazmıştır. Bunun yanında Nasır Dede miyanda yani Neva perdesi üzerinde Şeddi Araban gibi hareket etmesinin kurallarından olduğunu yazarak terkibin Bayati Araban olarak isimlendirilmesinin de bu sebeple olduğunu belirtmiştir.
Haşim Bey seyir gerdaniye perdesinden başlatmış, Sümbüle perdesine kadar çıktıktan sonra Evç ve o zamanki adı Şuri olan Hisar perdesiyle Neva'ya indiğini, Gerdaniye perdesini gösterdikten sonra Bayati gibi Dügah'ta karar verdiğini yazmaktadır. Tamburi Cemil Bey Dügah perdesinde karar verdiğini, giriş ve zeminde muhayyer ile kararında karciğer makamlarından müteşekkil olduğunu yazmıştır. Arel, Araban ve Bayati makamlarının birleştirilmesinden oluştuğunu, Neva üzerinde Hicaz Zengüle dizisinde veya bir kısmını dolaştıktan sonra Bayati makamının dizisine geçtiğini ve Dügah'ta karar verdiğini yazmaktadır. Bunun yanında makamın bazen Bayati'den başladığını, Neva perdesi üzerinde Hicaz Zengüle dizisini gösterdikten sonra tekrar Bayati ile karara varabileceğini de belirtmektedir. Karadeniz, Araban ile Bayati makamlarının birleşmesinden meydana geldiğini yazarak bunun yanında yanlış isimlendirilme yapıldığını, Araban Bayati olması gerektiğini belirtmiştir. Bayati Araban terkibi ile ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Tarifler ve eserler incelendiğinde bazı farklılıklar dışında birbirlerini tamamlar derecesinde olduğu anlaşılmaktadır. Nasır Dede terkibin Hüzzam başlayıp Bayati karar verdiğini yazsa da kendisine göre Hüzzam'ın Gerdaniye perdesinden başladığı hatırlanmalıdır. Bunun yanında seyir içinde Neva perdesinde şeddi araban gibi hareket etmesinin kurallarından olduğunu belirterek Gerdaniye perdesi üzerindeki nihavent edasıyla kalışı ve Neva perdesini Hicazlı inişi vurgulamıştır. Haşim Bey de seyrinde Gerdaniye perdesini vurgulamış ve aynı perdeleri vermiştir. Tambur Cemil Bey ise seyrinde hiç Araban ve Bayati isimlerinden bahsetmemiş, karara Karciğer ile gittiğini yazmıştır. Hemen burada Tamburi Cemil Bey zamanında Nasır Dede zamanındaki arabanın Karciğer'e dönüştürüldüğünü de hatırlatalım. Arel'in Neva perdesinde Zengüle dizisini kullanmasının iki sebebi olabilir. Birincisi Bayati Araban içerisinde Araban isminin geçmesi ve kendi Araban anlayışını bu terkibe uygulamasıdır. Hatırlanacağı gibi Arel'e göre Araban, Neva üzerine kurulmuş Zengüleli Hicaz dizisiyle oluşturulmaktadır. İkincisi ise bestelerde Gerdaniye perdesinin yerine Muayyer perdesinin ön plana çıkmasıdır. Muayyer perdesi çoğu bestelerde merkez perde olarak kullanıldığı için bu yola gidilmiştir. Fakat Bayati Araban veya Araban terkiplerinin hiçbiri Zengüle dizisinde olduğu gibi 5. dereceden itibaren yani muayyer perdesinden itibaren Hicaz yapmaz. Arel kendi tanımladığı Hümayun dizisini de kullanabilirdi. Daha önce de belirttiğimiz gibi burada amaç sanıyoruz muayyer perdesini vurgulamaktır. Gerçekten de besteler incelendiğinde Araban terkibinden dolayı ehemmiyet kazanması gereken Gerdaniye perdesi her nedense önemini kaybetmiş, yerini muayyer perdesine bırakmıştır. Fakat bu durum Neva perdesi üzerinde asla Zengüle dizisinin olacağı anlamına gelmemektedir. Bayati Araban terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Terkip kısaca Araban terkibinin Bayati terkibiyle karara varmasıdır. Araban bilindiği gibi Neva perdesi üzerinde Hicaz seslerinde dolaşır. Neva ve Gerdaniye perdelerini merkez alır. Fakat Bayati Araban terkibinde yazılmış klasik eserlerde Araban kullanımı biraz değişikliğe uğramış ve Gerdaniye perdesi yerine Muayyer perdesi merkez perde olarak tercih edilmiştir.
Terkip sümbüle perdesini alarak neva perdesine Hicazlı inişler yapar. Karara varmadan önce Evç ve Hisar perdeleri yerine Acem ve Hüseyni perdelerini kullanır. En sonunda Bayati edasını duyurarak dügaha gelir ve orada karar verir.